Ne haber, selam ver. Pis, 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 pis. Bakın nasıl da yemek yiyor. Arkadaşlar burada kabı kendim yaptım. Pis, Pamuk. Pamuk. Adı da Pamuk. Şu an köydeyiz.
İş bekliyorsun anne.
Pamuk. Ay. Korktum arkadaş. Pamuk. Git. Ay bak tırmalayacak. Ya okşay. Arkadaşlar bu, bu bizim kedimiz. Köyde. Oh ne köy manzarası var. Gips. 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 Bakın. Oy. <laughs> Ha. Suyunu niye içmedin sen bakayım?
Tamam Mevzu.
Tamam mı?
Ya ben bakayım.
Az var sabahlar şu.
Ha, annem yemek veriyor. Ay, az yemek ver.
Aa, bunu ya burada vereyim.
Anne oraya versene dök.
Ağzı yanacak. Ha.
Aferin benim yavruma. Yemiyor mu? Doydun mu?
Aa, bu dişi çocukları vardı bunun.
Bu pamuk mu?
E, pamuk pamuk.
Ne kadar zayıfladı.
A, a, anne bayağı zayıf.
Sağ oluyor. İyi hızlan sağ ol.
Yemeğini niye yemiyorsun? Ben yemek vermiştim. <laughs>
Hadi elini yıka yemeğe gel.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi gel. Hadi yap.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.